Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sütlü tatlı severler için geliyor. Limon soslu kedi dilli sakızlı muhallebi yapıyoruz. Öncelikle tatlımızın muhallebisini hazırlayalım. Bir paket sakızlı muhallebimizi tenceremize aldım. Daha sonra iki su bardağı süt ekliyorum. Hemen çırpıcı yardımıyla güzelce bir karıştıralım. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz bu güzel tatlımızın malzemelerini. Şimdi güzelce karıştırdım. Bu aşamada bir su bardağı kremamız var. Onu ekliyorum. Sizlerin de çok severek yapacağını düşündüğüm bir tatlı. Evet, tekrar karıştıralım. Şu an muhallebimiz hazır ve soğumaya bırakalım. Şimdi iki paket kedi dilimiz var. Ve yuvarlak bir borcam seçtim tatlımız için. Bir kase de sütümüz var. Şimdi güzelce ıslatıyoruz hemen ve borcamımıza alıyoruz kedi dillerimizi. Evet, bu işlemi e, yeterli olacak şekilde yapalım. Ben bir buçuk paket kullandım. Şimdi soğuyan muhallebimizi ekliyoruz. Güzelce spatula yardımıyla yayacağım. Evet, şöyle tencereden güzelce boşaltalım muhallebimizi. Evet, şu an hazır. Şimdi tatlımızın limon sosuna geçelim. İki tane limonun suyu var. Hemen onu aldım tencereme. Bir su bardağı suyumuz var. üç yemek kaşığı da şekerimiz var. Onları da ekledim. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Şekerimiz erisin. Evet, bakayım şöyle bir. Daha sonra üç yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bu aşamada. Evet. Buğday veya mısır fark etmiyor. Her ikisi de olur. Ben buğday ekledim. Tekrar karıştıralım sosumuzu. Bunu başka e, soslarla da yapabilirsiniz ama limonla çok güzel oluyor. Şimdi bu aşamada ben çay kaşığının ucuyla zerdeçal ekleyeceğim, renk versin diye. Tek kendi rengiyle de olur ama beyaz olur. O yüzden sizler de böyle yapabilirsiniz. Bakın şu an ekledim ve çok güzel kıvamda oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum size sosumu. Gayet güzel pişti. Tam istediğim gibi. Şimdi tatlımızda buluşturma zamanı. Evet. Şimdi döküyorum güzelce.
Hemen spatula yardımıyla yayacağım. Her yerine gelecek şekilde. Özellikle kenarlara. Evet, ben e, fındık kırığı, nane ve limon e, dilimleriyle süsledim tatlımı. Şöyle bir iki saat buzdolabında bekletelim. Soğuduktan sonra servise alalım. Sizler için biraz kestim. Servis tabağıma aldım. Bakın şöyle göstereyim yakından da çok güzel görünüyor tatlım. Şimdi şöyle kenarından da birazcık alayım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.